Burayla alakalı birkaç tane teşekkür edeceğim inşallah. Çünkü yaklaşık bir aydır buralarla uğraşıyoruz. Dışarıdan Allah için çok yardım yapan oldu. Yani bugün de bir kardeş Allah razı olsun Almanya'dan, Almanya'dan Allah razı olsun yardımda bulundu. Çok var. Yani adam yurt dışından, yani bir kardeş Allah razı olsun dedi ki umre param var dedi. Biz kimseden para istemedik. Onu baştan söylüyorum. Çıkışta da para toplamayacağız ha. Ha onu söyleyeyim de yani. Umre parası biriktiriyorum dedi. İçinden inşallah bir kısmını göndereceğim dedi. Yani Allah için fedakarlık yaparsan karşılığını alırsın. Şu anda da para istemiyorum. Bir daha söylüyorum. Sakın ha çıkışta böyle para mara sıkıştırmaya kalkmayın ha. Şimdi bir de ablamız var. Ee, geçen onunla alakalı bir şey yaptık. Oğlu vefat etmişti. Onur Köse diye bir kardeş. Onun validesi de Allah razı olsun. O da, o hanım abla da bize yardımcı oldu. Onun da oğlunun ruhuna buyurun bir kelime şehadet. Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resuluh. La ilahe illallah Muhammedur Resulullah fi kulli lemhatin ve nefesin adede ma vesiyehu ilmullah. Allah, Allah, Allah Celle celalike ya Rabbel alemin. Rabbim kabrini nurla doldursun. Amin. Yani abla da çok dertli. Yani evlat bu kolay değil. Allah sabır versin. Amin. Bir kimse evladı ölür de sabrederse Allah Celle Celaluhu diyor ki onun diyor mükafatını ben vereceğim. Onun diyor sevabına melekler karışmayacak. Direkt diyor ben sevabını vereceğim diyor. Mükafatı. Ama dövünmek, bağırmak dinimizde kesinlikle yok. Yasaktır. Bir şey daha ekleyeyim. Allah Celle Celaluhu aklıma getirdi. Dinimizde yedisi, kırkı, elli ikisi, senesi, bilmem nesi yok. Yok. Tamam mı? Bunu da unutmayın. Bir kardeş bize e, geldi. Dedi böyle böyle hocam dedi bir hatim var dedi. İşte yedisi mi kırkı mı her neyse dedim sakın ha kardeş. Ses attım direkt. Dedim bu sesi de dedim vefat eden dedim, artık kim etse gönder dedim. Söyleyin abi. Çekinmeyin ya. Ya adamın cenazesi var kardeşim bu söylenir mi? Adamlar bana dalar. Dalsın kardeşim sen söyle. Adam hurafe yapıyor. Bak Timurtaş diyor ki o diyor ölünün diyor kabrine eziyet bile olur diyor bak. Bak ölünün kabrine eziyet bile olur. Dinimizde yedisi, kırkısı, elli ikisi yok kardeşim. Dikkatli olmak lazım. Yayında ve yapımda emeği geçen herkese teşekkür ediyorum. Şimdi hava durumuna neyse bağlanmayalım. Sen bir şey hatırlatacaktın kardeşim. Bu az önce e, vefat edenlerin Şehitlerimizin peşinden okuyoruz ya, fi kulli lemhatin ve nefesin. O sadece, bunu bir kere söyledik yine söyleyelim. Sadece ölülerin arkasından okunmaz. Fazileti çok büyük. Allah Celle Celaluhu'ya söylenen bir zikirdir bu. Fi kulli lemhatin ve nefesin. Yarattıklarının nefesi adedince. Adede mâ vesi'a ilmullah. Allah Celle Celaluhu'nun ilminin adedince. Allah'ın ilminin sonu var mı? Yok. Yok. O yüzden bu zikri yaparsak Allah Celle Celaluhu'nun ilminin sayısı kadarınca eğer ölüye hediye edersek o kadar hediye gidiyor. Eğer biz kendimize bunu zikir olarak yaparsak bize o kadar sevap geliyor. Yani bu sevabın sonu yok. Bunu tekrar yapalım inşallah. Gerçi çoğunuz da biliyorsunuz, ezberlediniz ya.
Ya, hocam evdekiler.
Evdekiler mi? Sopa mı yiyeceksin? Adam göndeririz baba. Bizde bir sürü psikopat var burada. Çıkışta gidiyoruz baba. Şimdi ben söyleyeyim. Te- baştan tekrar edeyim. Baş kelime şehadet almışım. Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resulü. La ilahe illallah Muhammedur Resulullah. Ben söyleyeyim tekrar edeyim. Fi kulli lemhatin ve nefesin.
Fi kulli lemhatin ve nefesin.
Adede ma vesiyehu ilmullah.
Adede ma vesiyehu ilmullah.
Allah, Allah, Allah.
Allah, Allah, Allah.
Celle celalike ya Rabbel alemin.
Celle celalike ya Rabbel alemin.
Allah kabul etsin. Amin. Şimdi e, yerimiz Bağcılar Sancaktepe Mahallesi'nde yürüyüş yolunun bir altındayız. E, arkadaşlar çok adres sordu Instagram'dan, Facebook'tan adres yazıyor ama yine de soruyorlar. Allah selamet versin onlara da. Ko- şeyden konumdan monumdan gelebilirsiniz yani. Kolay yerde. Hemen tramvayda da inince, Bağcılar tramvayından inince, metrodan inince de yakın yani. Sorsanız gösterirler. Hüseyin Baba'nın mekanı deyin. <laughs> Kimse bilmez abi. <laughs> Sormayın sormayın. Kimse bilmez ondan.